Ne istiyoruz abi bu canavarlar eş mi? Kırmızılara ne istiyorsun? Bunlara ne istiyoruz? Buna ne istiyorsun kardeşim? Ne istiyorsun bunlara? Buna ne istiyorsun? Tepeli araba ne istiyorsun? Ne istiyoruz bunlara? Akkuyruğa ne istiyorsun abi? Şu kırmızılara ne istiyorsun abi? Bu canavarlara ne istiyorsun? Çakallara ne istiyoruz abi? Ne istiyoruz bu canavara? Bunların fiyatları nasıl abi? Ne istiyoruz abi bu canavara? Tavşanlar ne kadar? Çok pis bakıyor bunlara ha. Maşallah. Nasıl bunların fiyatları abi? Bak bak bak, kartal gibi dikildi yemin ediyorum ha. Ne istiyoruz abi bunlara? Abi kazlar ne kadar? Ne kadar abi bunların fiyatları be? Agat sarı mozaik. Ne istiyoruz bunlara? Sultanlar ne kadar? Ne istiyor bunlar abi? Muhabbetlerin fiyatları nasıl? Ne istiyoruz abi bunun fiyatına? Nasıl jumboların fiyatları abi? Ne kadar bıldırcınlar? Sultanlar ne kadar abi? Ne istiyoruz bunlara? Ne istiyoruz bunlara? Nedir abi bunun fiyatı? Destek kuyruklara ne istiyoruz abi? Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. İzmir Kuş Pazarı'ndan hepinize merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün de İzmir Kuş Pazarı'na geldik bakalım. İçeride nasıl kuşlar var. Arkadaşlar sizden ricam, videolarımızın izlenmesi güzel ama şu kanalımızın abone ol butonuna ücretsiz bir şekilde tıklayıp kanalımıza abone olalım. Hepinize iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin abi. Ay maşallah. Ne istiyoruz abi, bu canavarlar eş mi?
Tabii. 2,5.
2,5 eş mi bunlar?
Eş.
Maşallah. Vallahi şöyle beline meline göstereyim arkadaşlar. Bayağı tertemiz duruyor ya.
Serkan Bey.
Güzel. Güzel. Şöyle başka. BoossPanda kardeşim. Eyvallah. Postalar ne kadar abi?
400.
400 lira. Teki mi çifti mi?
Tek.
Tek. Tek 400. Eyvallah abicim, kolay gelsin. Eyvallah.
Kaçırmayayım da arabaya kadar götüreyim dedim.
Hayırlı işler birader. Kırmızılara ne istiyorsun?
Abi kırmızıların sahibi 2 milyar istiyor takımına.
2000 lira istiyor takımına. Güzel. Çakal dönekler var aşağıda. Şu arkadaş biraz yorulmuş da. Diğerleri güzel ama. Hünkâriler, münkâriler. Güzel. Hayırlı pazarlar birader. Kolay gelsin. Evet. Maşallah güzelmiş kuşlar ha. Selamun aleyküm, hayırlı pazarlar.
Eyvallah abi, sağ olasın. Valfiler 1,5, bureler 1.200.
Nasıl abi muhabbetlerin fiyatları be?
200'den başlıyor 300'e kadar çıkıyor yerlileri rengine göre.
200'den 300'e kadar gidiyor. Ha şurada güzel speçler var. Bunlara ne istiyoruz?
Abi bunlar ne kadar tavuklara?
Speçlere ne istiyorsun abi?
Birer lira tane.
Birer lira tane. Güzelmiş. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
5 parmak onlar.
Beş parmak mı? Ha burada da Çinler mi var? Çin bıldırcını.
Çinler 100 lira.
100 lira Çinler. Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ olun.
Buyur abim.
Çekimde misin şimdi?
Evet abi. Buyur sen söyle.
Çekimde misin?
Abi borcun olsun sonra alayım be.
Borcum olmasın lan.
<laughs> Vallahi.
Al o zaman emcikle dur.
<laughs> İyi, eyvallah. <laughs> Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın abi. Arkadaş burası niye su ya? Yağmur da yağmadı ama yerler su içinde.
Tek beğen 250 yaptık abi.
Burada da yine muhabbetler var.
Hünkârlar 750, boğmalar 750, mavi hünkârlar 500 abi.
500, 750 diyor. Güzelmiş. Şuradakiler de seç beğen 250 diyor.
Geldi abi 250.
Devam edelim.
Sende hareket yok.
Hareket var var.
Yok.
Var. Var, hareket var.
Vatandaşlar cevap alalım hepimizden ayrı ayrı da ya.
He öyle mi? Tamam abi. Öyle yapalım abi. Geç kardeşim. Karakuşum bunlar bayağı iri ha.
Beğen 250 yaptık abi.
Bak şu arkadaki beyaz çok güzelmiş. Bıldırcınlar. Selamun aleyküm. Ne diyor? Her türlü kanatlı kümes hayvanı takas olur. Ne kadar abi bıldırcınlar?
50 lira, 80 lira, 100 lira.
50 lira, 80 lira, 100 lira bıldırcınlar.
Beyazlar Ukrayna 80, ötekiler kırmızı 100 lira.
He, güzelmiş. Hayırlı pazarlar abicim, kolay gelsin. Selamun aleyküm. Buna ne istiyor kardeşim?
1000 lira abi.
1000 lira istiyorum buna. Güzelmiş. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Ha. Hayırlı işler birader. Ne lan bunlar?
Azman Şahin.
Çakala ne istiyorsun kırmızıya?
Vallahi abi onlar satılık değil. Şey babamın arkadaşı. Biraz babam bana azman topluyor.
He, alıyorsun, satmıyorsun.
Evet,
İyi, ne güzel. Bunlar senin mi birader?
Evet.
Ne istiyorsun bunlara?
600 tane.
Tanesi 600 lira. Güzel. Böyle kıvırcık mıvırcık bunlara. Cinsi ne bunların?
Kanarya.
Tam kanarya da cinsi ne böyle?
Leon mu diyorlar?
He, sen de bilmiyorsun. Eyvallah kardeşim, hayırlı pazarlar. Hadi sağ ol canım.
Orada vallahi. Ne bağırıyorsun? Sağ ol.
Güzel dönekler var ha. Bak canlı canlı şöyle bir tarçınlı var. Çok güzel duruyor bak.
Engin.
Dişi mi lan bu? Vallahi dişi gibi. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi televizyona ne yazacağım?
Nedir döneklerin fiyatları? BoossPanda canım. İzmir Kuş Pazarı yaz git.
400, 450, 500.
400, 450, 500. Şu çakal var, çakal.
Çakala 500 lira istiyoruz abi.
Çakala 500 lira istiyor. Erkek değil mi o?
Erkek abi.
Güzelmiş.
Canım. Buna ne istiyor?
O da son 500 olur abi.
O da 500 olur. Güzelmiş. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Sağ ol baba. Allah razı olsun.
Aha, bu hafta da burada mısın birader?
Eyvallah. Ben her hafta buradayım. Seni bekliyoruz.
Yok, o tarafta mısın diyorum.
Tutamadık abi.
Tamam, güzel. Hayırlı işler. Tepeli araba ne istiyorsun? Hangisiyle? Ha, Bozalı ile tepeli. Ne istiyorsun takımına?
2000 lira.
2000. Güzel. Maviler eş mi?
İkisi de dişi mavilerin çakallarla işte.
Ha, çakallarla eşliler. Güzel. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Sağ olasın.
Maşallah, yakışıklılığa bak. Eş mi abi bunlar?
Bunlar eş, bu tek erkek.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunların çiftine 500, bu tane 500.
Bu da tane 500. Güzelmiş. Eyvallah. Bunlar da mı senin abi?
Bizim bunlar da.
Şu canavarı sorayım ya. Açığı.
500 lira abi.
500 lira istiyorum. Bayağı güzelmiş o ya. İri bir şey. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin abim. Selamun aleyküm. Şöyle bakalım. Akkuyruğa ne istiyorsun abi? 1000 lira istiyorsun. Güzel. Şöyle bakayım. Aşağıda. Şu kırmızılara ne istiyorsun abi? 500 lira. Çift mi onlar?
1500, 1500.
1500. Çift mi? Çift. 1500. Güzel. Güzel. Hayırlı pazarlar dayı. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
O akkuyruğa ne istiyorsun abi?
400 abi.
Akkuyruğa 400 istiyor. Başka neler var şöyle?
Hangisi de bunu mu abi?
Bir tane gördüm orada ama. Ha ha, onu dedim ha. Tamam. Yok yok. Gördüm. Güzel. Maşallah. Oğlum bu da tavuk gibi olmuş. Hayırlı pazarlar birader. Kolay gelsin. Kuşçular iyice bu tarafa doğru yayılmış. Güzel. Hayırlı işler abi. Bunlara ne istiyoruz abi üsttekilere, ortadakilere?
Evet kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Sağ olasın. Sarı merveler eşli. 1200 lira çifti.
1200 lira. Bu canavarlara ne istiyorsun?
Abi İsrailler 2000 TL.
2000 lira. Güzelmiş. Eyvallah, hayırlı pazarlar.
Adana Şamilerimiz 350 lira tanesi.
350 lira tanesi. Güzel. Hayırlı pazarlar.
Sağ olasın.
Sağ olasın abi.
Şöyle bakalım. Bak bu hafta çakal dönek çok ha. Vallahi. Hayırlı işler. Çakallara ne istiyoruz abi?
Takımı 800.
Takımı 800. Eyvallah, hayırlı pazarlar. Evet. Geldik yine. Lan. Gitti bir şey. Sattılar vallahi. Altta Amerikanlar var. Normal de var. Burada yavrular var. Aa, şurada bir hindi var. Yılbaşı da geçti ama olsun. Hayırlı pazarlar. Ne istiyoruz bu canavara? 3 lira. Güzelmiş ama ha. Kaç kilo gelir o ya?
11-12 kilo var.
11-12 gelir. Maşallah. Şunlara bak ya. Bunlar var ya biblo gibi ya. Vay vay vay. Kar gibi ya. Bunların fiyatları nasıl abi? 1000 lira tanesi. Güzel. <coughs> Ördekler var. Aha bir tane şahin bulduk vallahi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, sağ ol.
Canım. Gel. Gel bir gıdığından seveyim biraz.
Bak bu tarafa dön bak.
Aha.
Kameraya oyna.
Kamerayı oyna. Şu vallahi şahin gibi duruyor ha. Hop hop. <laughs> Ne istiyoruz abi bu canavara? Maşallah. Hayırlı pazarlar abim. Tavşanlar ne kadar? 150 lira. 150-200 lira. Eyvallah. Hayırlı pazarlar dayı, sağ olasın. Selamun aleyküm. Öyle mi abi?
Bunlar mavici.
Neydir abi bunların fiyatları?
Bunlar 800 tane.
800 lira tane.
Evet.
Çok pis bakıyor bunlar ha. Sinirli bakıyor vallahi. 800 lira tane. Hayırlı pazarlar abim, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Oy ibibiye bak, ibibiye. 1 kilo gelir ibibi. Can maşallah. Erkek. Tosun gibi lan. Aha atladı birader, kaçıyorlar. Vallahi firar ediyor tavuklar bak.
Orijinal mi bunlar?
Neyler abi?
Yumurtalar.
Orijinal tavuk yumurtası abi. <laughs>
Fabrika diyor ama.
Arkadaş evde yumurtlamıyorsa bilmiyorum yani. <laughs>
Annemin köy tavuğu aldım.
Birader orijinal mi diyor tavuk yumurtalar?
Orijinal, orijinal.
<laughs>
Yani namuslu mu?
Köy yumurtası. Namuslu. Tabii.
Namuslu, o namuslu olan.
Tabii tabii.
Onu demek istedim yani.
Nasıl birader tavukların fiyatları?
Bunlar tanesi 300 lira.
Tanesi 300 lira. Güzelmiş. Dayı sabah sabah beni güldürdün, Allah da seni güldürsün. Hayırlı pazarlar. Aa, yeşil başlı güven ördek.
Canım. Evet evet, hadi ötün. Selamun aleyküm. Nasıl bunların fiyatları abi? 500 lira tanesi. 500 lira tanesi. Güzel ama çok yakışıklı duruyorlar ya. Hayırlı pazarlar abim. Sağ olasın.
Abi ne yapıyorsun, iyi misin?
İyidir kardeşim, sağ ol. Sen ne yapıyorsun? Nasıl tavukların fiyatları?
Abi tavuklar 350 lira, 400 lira, 500'e kadar gidiyor.
500'e kadar gidiyor diyorsun.
Aynen öyle abi.
Güzel. Güzel. Hayırlı pazarlar birader.
Allah razı olsun abi.
Evet. Savaşçıların yanına geldik. Canım. Gel. Gel bir seveyim. Selamun aleyküm. Ne istiyorsun buna? 1000 lira. Hangisini çekeyim? Şu daha güzel duruyor ama. <laughs> Bak bak bak. Kartal gibi dikildi yemin ediyorum ha. Ay maşallah. Kimin bu? Ne istiyoruz buna? 2 lira. Ne oldu lan? Ne gık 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 gık.
Satak ne var ne yok dedi. Oğullar vurmasın da.
Saldırmayın birbirinize. Güzel. Gel bakayım sen de gel. Gel. Bu sevdiriyor mu kendini? Buna ne istiyor? 1 lira. Güzelmiş. Hayırlı pazarlar. Allah Allah. Şeye dönmüş burası ya. Ne diyorlar onu? Savaş meydanına.
Renk abi burası.
Ya arenaya dönmüş yemin ediyorum.
Evet, hoş geldiniz.
Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin.
Aleyküm.
Nasılsınız abiler?
İyi, Ali Cem'i tanıyor musun?
Alicim. İsim olarak tanımıyorum.
Sizi takip ediyorum abi.
İsim olarak tanımıyorum abi ya.
Belediyede garson.
Ha doğrudur abi. Doğrudur.
Ha, o geçen bana dedi, dede şeye çıkmışsın dedi.
He, doğrudur abi. Eyvallah.
Hayır, ben sizi takip ediyorum. Ben de onu takip ediyorum.
Hadi bir el sallayın o zaman ya. Eyvallah. Eyvallah dayı.
Çek abi artık. Bilmiyordum yeni yerini.
Merhaba canım. Saldırıyor mu lan?
Yok yok saldırmıyor.
Yapışlı bir hayvan.
Erkek.
Erkek erkek.
Gel lan. Gel.
Gerçek.
<laughs> Çok haşim bakıyor bu ya. Güzelmiş. Maşallah. Bunlar ne be? Hayırlı pazarlar abim. Anam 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 anam. Ne istiyoruz abi bunlara? Ne istiyorsun?
Abi ikisini 600 lira ver.
İkisi 600 lira. Güzelmiş. Güzelmiş. Kalırsa dönüşte ben alacağım bunları. Vallahi bu hafta arkadaşlar tavuk horoz bol ya. Güzel. Canlandı ya.
Canım. Ay maşallah. Biblo gibi duruyor ha. Tamam tamam, bir şey yapmadık. Korkma. Aa, kazlar var. Kazları soralım ha. Hayırlı pazarlar. Abi kazlar ne kadar?
1250 ile 1,5 arası abi.
1250 ile 1,5 arası. Güzel. Bilmiyorum. Kaz fiyatlarını bilmiyorum. Haberdar değilim. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Ve aleyküm selam.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah abim.
Allah, ne kadar abi bunların fiyatları be?
Değişiyor. Bak sana güzel takım göstereyim ben, tamam.
Göster bakalım abi.
Bunlar değerli kuşlar. Agat sarı mozaik bunlar.
Öyle mi? Sarı mozaik.
Agat sarı mozaik.
Agat sarı mozaik.
Ha, renk kuşlarıdır bunlar.
Eş mi bunlar?
Abi eşlersen eş olur.
Ha, dişi erkek mi?
Dişi erkek ha.
He, nedir fiyat abi?
Abi bunların takımı 2000 lira.
Takımı 2000 lira.
Tabii ama bunlar yarışma kuşu.
Güzel. Doğrudur abi. Bilmiyorum.
Bunlar 750'den başlıyor.
Bunlar 750'den başlıyormuş. Güzel. Abim teşekkür ederim. Hayırlı pazarlar.
Ben de teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Çektin mi beni?
Tabii çektim seni de.
Haydi gene görüşürüz be ya.
Hadi sağ ol be ya.
Karşıyaka'nın en büyük kuşu.
Hindiler mindiler. İbibi sarkmış. Bıldırcınlar. Muhabbetler. Evet, muhabbet bu hafta fazla yok gibi, biraz soralım ya. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Nasıl abi muhabbetlerin fiyatları be?
250, 300 o civarda.
250-300 değişiyor. Eyvallah, sağ olasın abim, hayırlı pazarlar. Selamünaleyküm, hayırlı işler abi. Eş mi abi bunlar? Ne istiyoruz bunlara? 300. Güzel.
خلي طلعت البيت
Şöyle başka ne var?
معلش.
Sultanlar ne kadar?
2500.
Tanesi.
Çift.
Ha, çifti 2500. Tamam. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Aha. Bak bunlar tabloluk ya. Selamun aleyküm abi. Eş mi abi bunlar? Ne istiyor bunlar abi?
2000.
2000 lira istiyor. Güzel. Burada bir tane kıvırcık var. Burada böyle var. Bunlar da eş herhalde. Bak, aa, yumurtlamış. Aşağı mı yumurtlamış? Yumurta mı lan o?
Aha.
Vay be. Ne kadar küçük yumurta.
Takım 350, bu da 350.
Takımları 350.
Kafesten 400.
Kafesle 400 diyor.
Zaten içindeki malzeme 50'den fazla.
Doğrudur birader. Muhabbetleri fiyatları nasıl?
200.
Muhabbetler tane 200 lira abi.
Tane 200 lira. Eyvallah. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar.
Ne istiyoruz abi bunun fiyatına? 1,5 istiyor. Markalı markalı güzel bir şeye benziyor herhalde değil mi?
Yorkshire.
Ne?
Yorkshire.
Yok şayet. Bilmiyorum, söyleyemedim.
Yorkshire.
<laughs> Güzel bir şey demek ki. Aşağıdakilerin fiyatları nasıl?
Kanarya'nın en üst seviyesi o.
Ha öyle mi? He.
Babası.
Zaten şöyle bir acayip duruyor baksana. Böyle bir...
Vuruş kuşu zaten abi.
Aşağıdakilerin fiyatları nasıl abi?
800'den başlıyor. 1,5'a kadar kuş var.
800'den 1,5'a kadar var. Eyvallah abicim, hayırlı pazarlar. Bu ne?
Alman tepeli.
Alman tepeli. Güzel. Bunun fiyatı ne?
O da 1,5.
O da 1,5. Sağ olasın abim, kolay gelsin. Şurada jumbolar var. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Takım alsak o ne öyle abi? Hangisini alıyorsun?
Nasıl jumboların fiyatları abi?
Fiyatları da uygun kuşlara göre. Anaçlar 750, o aralıkta değişiyor.
Yavrular 500, anaçlar 750 civarında değişiyor. Ne gürültü yapıyorlar be. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Devam, devam. Bak şurada özel bir kuş gördüm sanki.
Abi değil. O 2 yaşındasa bu 1 yaşında.
Çok büyük bu ya. Kumru kadar olmuş. Selamun aleyküm abi.
Tamam, o erkek de daha parlak yok. Bak Hintlerde de yanaklı olanlar, süslü olanlar erkektir.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Buna ne istiyorsun abi?
1500 lira.
1500 lira.
2024 dişi.
2024 dişi. Güzel bir şeye benziyor herhalde ya. Şöyle bakalım bakalım başka neler var.
Sultanlar 1000 lira.
750 bin lira.
Aynen öyle.
Güzel muhabbetler.
Onlar 250 lira. Çek damızlıklar.
Çek damızlık.
250.
250 lira tanesi arkadaşlar. Eyvallah, hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Sağ olasın abi. Bakayım. Allah, renklere bak ya. Maşallah maşallah. Şunların renklerine bak ya. Selamun aleyküm. Bunlar ne oluyor abi bunlar? Yok.
Golden Fish.
Golden fish. Ne kadar bunlar?
4000 takım.
4000 lira takımı. Çok güzeller ya maşallah. Ay. Bunlara bak. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Ne kadar bıldırcınlar? 65 lira. Güzel. Hayırlı pazarlar.
Kırmızılar ne kadar?
Hayırlı işler abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Sultanlar ne kadar abi?
1250 abi.
1250. Bunlar niye böyle kıvırcık abi?
Japones onlar. Japones, ırkı öyle.
Japones. He, ırkı öyle.
Onlar da almış boya ama
Sanki ağzı burnu paramparça olmuş gibi yolda gelirken duruyor. <laughs>
4 tane var orada farkındaysan.
Evet.
Japones, yavru onlar.
Ne kadar onların fiyatları?
250 tane.
Tanesi 250 lira. Eyvallah, teşekkür ettim abi, kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izleyip hala kanalımıza abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Selamun aleyküm. Hayırlı pazarlar dedeler. Nasılsınız? Nasıl muhabbetlerin fiyatları?
200 lira.
200 lira tanesi. Bunlar ne? Canım.
Onlar muhabbet tepeli o.
Tepeli. Ona ne istiyorsun? 400 lira. Tanesi 400 lira. Hayırlı pazarlar abiler, kolay gelsin. Hayırlı işler dayı.
Hayırlı işler dayım, çekim mi yapıyor?
Ha, ne yapak abi ya. Bir el salla o zaman dayı. <laughs> Eyvallah, hayırlı pazarlar. Selamun aleyküm, hayırlı pazarlar.
Eyvallah.
Abi kelebekleri ne istiyorsun?
500 lira.
500 lira. Vay be. Eskiden ne vardı bunlardan be? Her yer doluydu. Şimdi pazarda bak bir çift gördüm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abim. Allah razı olsun.
Eş mi bunlar?
Evet abi, bunlar eşli.
Ne istiyoruz bunlara?
Abi bunlar 1500.
1500 lira.
Evet.
Güzel. Bu aşağıda bir tane Japon var.
Evet abi.
Buna ne istiyorsun?
Selamünaleyküm. 500 abi.
350. Güzel.
Eşi var abi.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Gel gel, malzeme burada gel.
Aha geldim abi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, bak çek.
Nasılsın abi?
İyi kardeşim.
Ne yapıyorsun? Canavarlar güzelmiş ya. Ne istiyoruz bunlara?
Çiftine 5000 istiyor.
Çiftine 5000. Güzel ama ya, maşallah. Çok güzelmiş. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bunlar neymiş böyle abi ya? Tepeli perçinli.
Evet.
Ak kuyruk. Eş mi bunlar?
Eş de var, tek de var.
Nedir abi bunun fiyatı?
750 tane.
Tane 750. Ama maşallah çok güzelmiş kuşların ya.
Böyle bir de yasak aşk meyvesi var.
Maşallah. Hangisi o? Ah. <laughs> Bu neymiş böyle ya?
Onlar da yasak aşk meyvesi. Beyaz da Arap'tan çıkmış.
<laughs> Doğrudur. Hayırlı pazarlar abim, kolay gelsin. Selamun aleyküm abiler.
Güzel. Çok kaç para oldu?
Bir ara bunu az bir pazarlıkta kaldı bu kuşlar. Bak yanlış anlama. Sen sevdiysen bu kuşlar 2600 lira. Heh, aşağıda olmaz. Heh. Piyasası 7000 liradan açtı bunu mezattan. Ben mezattan aldım.
Elleme.
2600'müş arkadaşlar. Ona 200 600. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Hoş geldin ya. Sen nerede kaldın? Çeken çekti bizi ya.
Abi sen BoossPanda mı?
<laughs> Buradayım. Aynen canım.
Ne var ne yok.
İyidir abi, ne olsun be.
Hoş geldin. Ne yapıyoruz şimdi?
Hoş bulduk.
Ne yapıyoruz?
At bir tane de görelim ya.
Atalım değil mi?
He.
Atalım hadi bir.
O canavar kiminmiş ya gençler? Şöyle bir geçebilir miyim ya?
Canavar kiminmiş biliyor musun? İsmini söylemek istemiyor kendisi.
He. Ne istiyor ona?
Nerede bu Mehmet abi nerede? Bizim tak tak Mehmet abi yok.
Onun mu?
Aynen. Sen?
Tamam, çalayım onu.
Gel abi çal.
Kimin soyundan o?
Vallahi ona sor. Ben ne bileyim.
Bak Mehmet abininse
Ben tabii iyi bir adamdır. İyi olduğu kadar da tehlikelidir. Sıkıntı yok.
beni gördüyse kaçmıştır yine.
Aynen. Abi bir şey söyleyeyim mi?
He.
Hissettim. Doğru.
Değil mi?
Erkek.
Fatih Bey. En son 800.
Çok güzel bir gök dönekti. Sen de mi gelecek bize?
<laughs> Olsun ya, önemli değil. Nasipte ne varsa o.
Ne diyor?
Hadi.
Çeksene arabanı buradan. Her an kuşu getir. Güzel kuş. Çok alın gelin.
Abi kuşumuz düştü, alın abi.
Bak çok güzel kuşlarımız var. Gelip bakabilirsin.
Nasıl taklacıların fiyatları nasıl?
Çift tepe efendim.
Nasıl fiyatlar nasıl?
Baba takım 2000 lira.
Takım 2000 lira arkadaşlar.
Aşağı yok babacığım. Kuşlar mayar.
He, ipte veriyoruz. Mayer kuşlar gel.
Garantili kuşlar.
Canım kaçma.
Kaçma bak kaçma.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah. Selamun aleyküm, hayırlı pazarlar.
Aleyküm selam abiciğim.
Nasılsın abim?
Sağ ol abim. Sen nasılsın? İyi misin?
İyidir abi, çok şükür. Destek kuyruklara ne istiyoruz abi?
Abi 2500 olur.
2500.
He, 1000 liraya vereceğiz.
1000 liraya verecek.
Evet abi.
Safkan.
Kuşlar çok kaliteli, temiz.
Çok güzel. Maşallah.
Bu abimi de çek de.
<laughs> Çektim çektim. Hayırlı pazarlar abiler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bugün de kuş pazarımız bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videoların altına yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.